Öğrenemedim.
Ya abla Allah'ını seversen her yoldan geçene hasta kaydı verir mi adamlar?
Para herkesin dilini çözer.
Hah işte ben de böyle düşündüğüm için bizzat kendim gittim. Ama koca hastanede para yemeyene denk geldik. Ya vallahi güvenlik falan çağırıyordu, zor kaçtım.
Bari hangi birime gittiklerini sorsaydın.
Ablacığım ben ne diyorum, sen ne diyorsun Allah aşkına, duyulmuyor mu sesim? Ya o ablasının kontrolü falan vardır, o yüzden gitmişlerdir. Ya asıllık bir şey olsa ilk bizim haberimiz olurdu.
Onlar hep zaten gizli işler peşindeler. Neyse tamam Nevzat. Sen takibe devam et. Ne diyeyim?
Tamam tamam. Hadi ben çıktım.
Aslı bekliyorum dedin diye geldim ama daha sakinleşmedim. Aksine bekledikçe daha çok koydu. Şimdi konuşacak durumda değilim.
Mehmet bak benim niyetim seni kırmak değildi. Yani senden bir şey gizlemek de değildi ama ben ablam üzülmesin diye sustum. Yoksa ilk sen geldin aklıma, ablama da söyledim, Mehmet'e diyelim dedim. Ama anlattığım gibi işte.
Her şey olup bittikten sonra bu amalar o kadar anlamını yitiriyor ki Aslı. Demek ben senin güvenini kazanamamışım. Buradan bunu anlıyorum.
Olur mu öyle şey? Ben her şeyi göze alıp geldim sana. Tamam haksızım, haklıyım demiyorum. Ama bu kadar ağır konuşmasan mı yani? Haksızlık bu.
Tamam. Hadi o an ani karar verdin. Peki sonra? Dedim sana bana anlatsaydın altınları alıp yerine koysaydık. Beste'ye de hiçbir şey çaktırmazdık. Bu da çözümdü.
Haklısın. Haklısın tamam ama öyle olmadı işte. Yani ben böyle alışmışım, ne yapayım? Yani her şeyimi ablamla çözmeye alıştım. Annemden gizlemekten. Yani her şeyde ablama koşardım ben. Şimdi de böylesine alışmaya çalışıyorum, ne yapayım? Ya ben bir şey boyumu aşınca korkuyorum. Ne yapacağımı şaşırıyorum, üzerine düşünüyorum ne yapabilirim diye. Özür dilerim ama benim de özelim olamaz mı?
Aslı, birbirimizi daha yeni tanıyoruz. Yeni bir hayat inşa ediyoruz. Tuğla tuğla öreceğiz bu güveni de. Ama dün Aslı asla yapmaz diye düşündüğüm şeyi yaptın. Ve fark ettin ki bilmiyorum senin daha yapıp yapamayacaklarının sınırını.
Ne demek ya bu?
İleride bizim çocuklarımız olacak. Belki daha büyük sorunlarımız olacak. Ama bu şekilde birbirimizden sırlar saklayarak nasıl yöneteceğiz ki bu süreci?
Şüphe mi ediyorsun bizden?
Hayır, etmiyorum.
Sadece,
Ne sadece?
sadece ben yine gözü kara güvenmek istiyorum sana. Ama bunu yapabilir miyim cevabını bulamıyorum. Mina olayı bitmeden bu iki oldu.
Mehmet ya.
Dedim sana daha sonra konuşalım diye. Biraz soğuyalım meseleden. İzin ver bir hazmedeyim.
Mehmet. Bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
Ben...
Abi yemek hazır.
Tamam abicim geliyorum.
Hadi bekliyoruz.
Tamam yemekten sonra konuşalım. Bekletmeyelim insanları.
Yok şimdi söyle.
Mehmet önemli bir konu. Yani uzun uzun konuşalım. Hem de sakinleşelim olur mu?
Tamam çıkalım.
Seher. Ne oldu?
Ne oldu?
Yüzün bembeyaz.
Açlıktandır.
Ne işin var çocukların odasında? Bir şey mi oldu?
Aslı'ya bir şey demek için gelmiştim, yoktu. Herhalde aşağı indiler.
Hı. Hadi onlar indiyse biz de inelim. İyi görünmüyorsun bak. Hadi.